Merhaba, bugün yine YouTube'da çok değinildiğini düşünmediğim, hatta kendim bulamadığım bir konuyla sizlerle sohbet tadında bir söyleşi yapmak istiyorum. Bu sohbete başlamadan önce belirtmek isterim ki ben her videonun altında görüyorum, abi ben bir kür yapacağım, az zarar olsun, tavsiyen nedir? Bu sefer baştan söyleyeyim, bunun altında bu yorumu yapmayın. Ben kür tavsiye eden biri değilim. Kür için tavsiyem kür yapmamanız. Bu kadar basit. Bu konuyu atladıktan sonra konuya gelelim. Şimdi biliyorsunuz belli erkek tipleri var değil mi? Kadın tipleri de var. Alfa, alfa erkek. Karşılaşıyoruz değil mi? Bugün mesela Putin en büyük alfa erkeğe bir örnek olarak karşımızda duruyor. Beta erkekler var değil mi? Bir de böyle gama erkekler, sigma erkekler, omega erkekler var. Şimdi tabii ki hiyerarşide hepsinin bir kalıbı var ama bu erkekleri de aslında inceleyen, anlatan yerlere baktığın zaman tek bir kalıpmış gibi diyor. Hayır, bunlar tek bir kalıp değil. Bir beta'nın da çok kendine güvendiği bir yer var. Alfa'nın da düştüğü yer var. Başka şeyler de var ama temel karakter özelliği olarak yükseldiği yer, geldiği yer, yani sonuç hep aynı. Peki bu karakterlerden biri olduğunu düşünüyorsunuz. Birisisiniz yani mutlaka karakteriniz bir yere daha yatkın. Bunların dışında da olabilir yani. Hepsinden bir parça bu temelin dışında da olabilir. Farklı bir özellik de gösterebiliyorsunuz ama genel çerçeve bu yönde. Peki steroidlerden bu karakterler nasıl etkileniyor? Daha önce ben steroidlerle ilgili psikolojik olarak zarar gördüğümü hissettiğimi söylemiştim. Bununla ilgili videoda böyle eleştiriler geldi. Ya tabii ki psikolojik zarar gördüm de şizofren olmadım yani, manyak olmadım ya da böyle intihar etmeyi düşünmedim. Bunu yapanlar da var işte. Biraz karakter özelliklerine göre de psikolojiniz ona göre de değişiyor. Şimdi şöyle, önce ben kendimden bahsedeyim. Benim kendim için koyduğum teşhis aslında gama karakter denilen bir şey. Yani gama karakter alfa karakter özelliklerini de taşıyor, beta'nınkini de taşıyor. Beta'nınkini şurada taşıyor. Duygusal olarak yaklaşıyor olaylara. Yani duygusal tepkiler verebiliyor. Ama liderlik konusunda, kendine güven konusunda bir yere girdiği zaman falan hep alfa karakterleri, hep kendini yapılandırma, yenilendirme, daha çok bilgi edinme, spor yapma, kendine bakma şeyleri. Ama zaman zaman duygusal bir çöküntü olduğunda hayatında da beta'ya düşebiliyor, kendini kapatabiliyor, bir özgüveni düşebiliyor. Ben o yüzden gama karaktere kendimi uygun gördüm, bilmiyorum. Hani bu sonradan melez bir karakter diyor. Yani bir alfa gamaya düşebilir diyor ya da bir beta çok çalışarak gamaya yükselebilir diyor. Ara karakter gibi. Tabii bir gama da tekrar alfa olabilir ya da kendince bırakıp bence beta da olabilir. Karakter geçişleri bence vardır ama bunların çok ciddi travmatik ya da çalışmalar sonucu olabileceği bir şeydir. Yani bir alfa karakterini testosteron örneğinden vereceğim. Uzun zaman testosteronsuz bırakırsanız yavaş yavaş bir gama olur, betalık özellikleri olur ya da devamlı östrojen verirsiniz. Yani burada bir hormonal denge de aslında söz konusu.
Şimdi şöyle ele aldığımızda bir beta karakteri, yani kendi içinde aslında özgüvensiz, dışa kapanık, birilerinin yanında yandaş olmaya çalışan, kadınlara gidip açılamayan, ya beni reddeder mi acaba korkusu yaşayan bir karakter steroid kürüne uzun süre girerse ve doğru bir kür yaptığı zaman, yani doğru ilaçlarla gerçekten belli bir östrojen seviyesine yüksek bir testosteronu uzun süre yaşatırsa vücudunda karakter özellikleri değişir. Zaman zaman alfalık özellikleri gelir. Çünkü testosteron da zaten bunu temel belirleyici şey. Bazı insanlar testosteron yapıldı var. İşte bunun bilimsel şeylerinden mesela bu var. Yüzük parmağının yüksek olması. Şurada da görüldüğü gibi. Yani bu parmak bundan yüksekteyse o zaman, tam tutamıyorum elimi. Bu sefer olan şey testosteronla büyüdüğünüz, ana rahminde testosteronla büyüdüğünüz için bu karakterin size uygun olduğunu gösteren bir şey. Şimdi ben steroidden nasıl etkilendim? Buradan hani bu dediğim gibi bu bir uzman sohbeti gibi bunu değerlendirmezseniz, sadece bilgi, tecrübe ve gözlemlerini anlatan biri olarak bu bilgiyi alıp arkada tutup ha, bu adam böyle demişti, ben bunu gördüm, burada da bu var, şurada şu bilgi var diye zihninizi zaten birleştirip size bir şey sunar. Cem bunu dedi, bu doğru şeklinde değil de bu bir bilgi paylaşımı, tecrübe paylaşımı olarak algılarsanız çok sevinirim. Şimdi ben kendimde şöyle bir şey olmuştu. İlk testosteron kürümü yaptığımda. Zaten içimde hep bir alfalık vardı. Bir yerlere böyle girdiğim zaman bunu böyle hani hayır o iş yanlış, hayır o çocuğu dövme, o çocuk güçsüz deyip böyle gidip dayak yemişliğim var. Hani <laughs> kendinden güçlü adama şey bu. Köpeğe sopayla ilkokulda saldıranlara gidip sen köpeğe saldıramazsın deyip bir dayak yemişliğim var. Yani güçsüz aciz gördüğüm yerde kendimi gösterme, bir yerde bir şey söylenecekse çıkıp söyleme, buradaki gibi bu videoları yapma. Her zaman bir alfa karakter özelliği gösterme içgüdüm vardı. Şimdi ben testosteron kürüne ilk başladığım zaman, o zaman ama bir de çok duygusal bir yapım vardı. Belli yetişme tarzlarından, belli yaşanmışlıklardan falan duygusal yanım da güçlüydü. Yani kadınlara da bakış açım hep böyle duygusal olmuştu. Dolayısıyla tam bir alfa hareketi olmuyordu ama alfalığı baskın bir gama karakteri oluyordu. Şimdi ben ilk testosteron kürümü yaptığımda beni tam bir alfaya dönüştürdü. Yani yüksek testosteronun bendeki etkisi tamamen alfa erkeğinin yapacağı şeyleri bana verdi. Şimdi bu yüksek testosteronun benden çekilmesi, zaten özümde %100 alfa olmadığım için benden düşen testosteron o gücü benden alınca ve iyi bir tedavi yapmadığım bir döneme denk geldi. Östrojenim yüksekken, yani zaten duygusal tepkilerim yüksekken bir de başıma travmatik olaylar geldi. Yani bu duygusal olayları oturup duygusal değerlendirme fırsatım oldu. Bu sefer bana gamanın en alt seviyesindeki beta'ya yaklaştırdı.
Şimdi böyle kararlar alınca da böyle kararların içinden çıkamıyorsunuz. Yani mesela ben o dönemde yanlış kararlar verdim. Yani uzun vadeli kararlar. Mesela evlilik gibi. Siz evlilik yaptığınız zaman artık o işten hemen ben ertesi gün çıkacağım, yanlış karar vermişim diyemediğiniz gibi yanlış karardan nemalanmaya devam ediyorsunuz. Gerçek bir alfa karakter, çok güçlü bir alfa karakter, testosteron düşse de uzun süre alfalıkta direnir. Belki biraz gamalığa gider ama şey. Melez bir karakter, tam olarak alfalığını bu işten önce yaşayamayan bir karakter bana göre, buradan düşünce kendini psikolojikman dibe sokar. Bir beta karakterse bununla alfalığı tattıktan sonra bana göre, bazen görüyoruz ya işte intihar vakaları, kendine zarar vermeler, çok daha derin psikolojik sorunlar yaşayabilir. Tekrar o çöküşü kaldıramayabilir, kürün daha çok bağımlısı olabilir. Bir alfa karakter kür bağımlısı olmayabilir belki. Yani çok şükür ben bıraktım 2 senedir ve buna ihtiyaç duymuyorum. Bugün kolum kırıldı, hala çalışıyorum. Her gün sabah 4'te kalkıyorum, antrenmanımı yapıyorum, yemeğimi yapıyorum. Son paramla gidip somonumu alıyorum, kendime bakıyorum. Yani anlatmak istediğim karakter yapınız, şimdi bana çok yorumlar geliyor işte psikolojik sorun yaşadım, nasıl yaşadım, ben de yaşadım, ben yaşamadım. Bu psikolojinizle bağlı olduğu gibi karakterinizle de bağlı. Çok alfa bir karakterseniz de yaşarsınız, betaysanız da, ama tabii sigma, omega karakterler de var. Ben karakter uzmanı olmadığım için hani bunlara çok girmek istemiyorum. 3 tane temel karakterden bahsetmek istiyorum. Delta karakter diye de bir karakter var yani. Bence 5 para etmez. Ama hepsinin yaşadığı şey farklı. Hepsinin yaşadığı şey farklı. O yüzden bu tür ilaçlara girerken insanlar sadece kolum büyüyecek, şey olacak falan gibi bir şey diyor ama onun karakter özellikleri, bunu kaybedince ne olacak, bunu elde edince ne olacak, bunları hiç düşünmüyorlar. Hani derler ya, kimi insanı para bozar. Bir anda milyonlar çıkar, herkesi ezmeye başlar, aşk karakteri değişir falan. Kimi insanı para bozmaz, daha çok çıkar, aynı çizgisine devam eder. Daha çok hayır yapar, daha çok bir şey yapar. Karakterinde hiçbir şey, arkadaş çevresini değiştirme ihtiyacı duymaz. Bunun gibidir. Steroidin de size yapacağı şey bunun gibidir arkadaşlar. Bundan dolayı lütfen bunları değerlendirin. Bu konuyla ilgili gerçekten bir araştırma, bir konuşma bulamadım. Ama karakteriniz eğer ilaçla yükselecekse çok pis düşer, onu söyleyeyim. Ben çok pis düşmedim çok şükür. Ama ben içimdeki alfanın en üst düzeyini ilaçla gördükten sonra onu ilk kaybettiğimde şöyle düşündüm. Ya aslında ben o kadar güçlü bir erkek değilim ve buna inandım. Buna inandığım için de o gamanın alt sınırında yaşadığım bir dönem oldu. Bunun için kendimi affetmiyorum. Bugün hala bununla ilgili şeyler yaşıyorum ve buna bir daha izin vermek istemiyorum. Ben o yüzden steroid kullanmak istemiyorum. Şu an kendimi güçlü hissediyorum. Gerçekten bir alfa karakterinin yapabileceği her şeyi yapabileceğimi hissediyorum. Bunun daha üstünü bir ilaçla görmek istemiyorum. Çünkü o benden alındığında tekrar acaba ben güçsüz müyüm? Acaba çok mu duygusalım? Şu muyum? Bu muyum sorunlarını yaşamak istemiyorum. O yüzden benim için vücut ikinci planda, kendim olmak, bu şekilde güçlü olmak birinci planda.
Bu benim kendi kişisel tecrübemdir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hepinize sağlıklı, mutlu bir yaşam dilerim. Görüşürüz.